Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Sultan. Bugün sizlere son zamanlarda aldığım kitapları göstermek istiyorum. Hepsini farklı zamanlarda ve farklı yerlerden aldım. Kasım-Aralık ayında yaptığım bir kitap alışverişi oldu. Bizim büyük challenge'ımız ve ilk kez katıldığım okuma kulübü için bir kitap alışverişi yapmak istedim. İki listeden de eksiklerim var şu an ama yakın zamanda tamamlamayı düşünüyorum. Şimdi yavaşça ilk kitaptan başlamak istiyorum. Tanıtım bültenlerini okumayacağım. Çünkü çok uzun bir video olacak. Haklarında pek bir şey bilmiyorum. Çoğu yeni tanışacağım yazarlar olacak. O yüzden videoyu uzatmamak adına sadece kitaplardan kısaca bahsedip diğer kitaba geçeceğim. Evet, bu yıl tanıştığım ve çok sevdiğim Sevgi Soysal'dan bir kitap var elimde. Barış adlı Çocuk. Bu kitap ilk kez katıldığım okuma kulübünde okunacak. Hangi ay şu an hatırlamıyorum ama ben hani bir sene içinde okuyacağımız kitaplar belli olduğu için yavaş yavaş tamamlamaya başladım. Ben yazardan diğer videomu izlediniz mi bilmiyorum ama Tante Rosa'yı okumuştum. Çok beğendiğim bir kitap oldu ve bu kitabını da çok merak ediyorum. Konusunu kitapta, yani tanıtım bülteninde çok fazla bir şey bahsedilmemiş. Okudukça anlayacağımı düşünüyorum. Üslubunu da çok beğeniyorum zaten. Umarım bu kitabı da Tante Rosa kadar beni etkiler. Burada da Eliza Clark'tan Kefaret var. Bu yazarla ilk kez tanışacağım. Kitaplarını çok fazla akışımda, yani sosyal medyadaki akışlarımda çok sık görüyordum ve çok seveni var. Özellikle Kefaret hakkında çok güzel yorumlar gördüm. Bu da okuma kulübümüzde okunacak bir kitap. Ve ben bunu bizim büyük challenge'ımıza da ekledim. Şu an hangi madde olduğunu hatırlamıyorum. Zaten bizim büyük challenge'ımızla ilgili bir video çekeceğim. Orada bahsederim kitaptan ve maddelerden. Yorumları hoşuma gitti. Bunun çevirisini de Tuğçe Nida Gökırmak yapmış. Yayın evi, bu yayın evinden galiba okuyacağım ilk kitap olacak. Yayın evini bile bilmiyorum. Medusa Yayınları. Güzel kitaplar basıyorlar ama ben hiç kitaplığımda hiçbir kitabı yoktu. İlk kez Medusa'dan bir kitabım olmuş oldu. Merak ediyorum bu kitabı da. Yani okuma kulübü için full kadın yazarlar seçildi. Hem Türk kadın yazarlar hem de yabancı kadın yazarlar okuyacağız. Ve ilk kez katıldığım kulübün böyle bir teması olmasına çok sevindim ve kontenjanı da az olduğu için herkese konuşma fırsatı verilecek gibi bir şey olacak.
Hiç hayatımda kulübe katılmamıştım. Genelde bireysel okumalar yapmayı daha çok seviyorum. Ya da bir arkadaşımla birlikte, yani tek bir arkadaşımla birlikte okuma yapmayı seviyorum. Ama kulübe katılmanın artı yönleri, yani kitaplara farklı bakışları, kitaba farklı bakış yapan insanların düşüncelerine de tanık olmuş oluyoruz. Yani sosyal medyada birçok yorum görüyoruz ama birebir o toplantının içinde olmak bence çok daha güzel. Hem de güzel bir atmosfer oluyor kitaplar etrafında buluştuğumuz için. Yine elimde Sevgi Soysal'dan bir kitap var. Tutkulu Perçem, İletişim Yayınlarından. Sevgi Soysal'dan biraz önce bahsetmiştim zaten. O yüzden çok bir şey söylemeyeceğim. Bu kitabı da okuma kulübümüzde zaten. Bunu da çok merak ediyorum. Aslında ben Sevgi Soysal'dan bu yıl, yani Tante Rosa'dan başladığım için Yürümek Evetti sanırım o kitabıydı ve çok önerilmişti bana. Ben o kitabını okumayı düşünüyordum. Ama kulüpte iki tane Sevgi Soysal'ın farklı kitabı olunca ilk önce bunlara şans vermek istedim. Evet, elimde yine farklı bir kitap. Evlilik İnsanları. Çevirisini Elif Nihan Akbaş yapmış. Bu yayın evinden kitabım var mıydı? Nemesis kitap, hayır. Yok diye hatırlıyorum. Yani yabancı dilinden okuyanların da çok beğendiğini görmüştüm. Türkçe'ye çevrilince de çok güzel yorumlar gördüm. Evlilik İnsanları Alison Espach'ın kitabı. Umarım doğru söylemişimdir. Bu kitabı da hem okuma kulübümüzde okuyacağız. Ben okuma kulübünde gördüğüm için bizim büyük challenge'ımıza da ekledim. Yine bahsedeceğim hangi madde olduğunu başka bir videoda. Bu kitap hakkında heyecanlıyım açıkçası. Çok tatlı bir kapak tasarımı da var. Merak ediyorum. Yani konularından bahsetmeyeceğim dediğim gibi. Çünkü ilk kez tanışacağım kitaplar olacak. Yani şu an gösterdiklerimden Kefaret ve Evlilik İnsanların yazarlarıyla ilk kez tanışacağım. Evet, burada Leyla Erbil'den Eski Sevgili. Bu da yine okuma kulübümüzden bir kitap. Ben Leyla Erbil'le bu yıl Tuhaf Bir Kadın kitabıyla tanıştım ve çok beğendim. Çok farklı bir kitaptı. Yazarın yine bu kitabını da çok merak ediyorum. Bu yazarın ilk novellesiymiş. Yani yazarların ilk eserlerini okumayı çok seviyorum. Güzel bir deneyim oluyor. Umarım bu kitabını da severim. Bunu bizim büyük challenge'ımıza eklemedim. Yani bana kalırsa okuma kulübünde okuyacağım tüm kitapları eklerdim ama her maddeye uyduramadım. Bir de farklı kitaplarla ve yazarlarla da tanışmak istediğim için başka maddelere yer verdim, kitaplara yer verdim.
Evet, şimdi Firuzan Sevda Dolu Bir Yaz. Ben Firuzan'la hiç tanışmadım. Akışımda çok fazla yazarın kitaplarını görüyordum. Umarım tanışmak için doğru bir kitaptır. Okuma kulübümüzden bir kitap yine. Yani bu okuma kulübünde olmasaydı kim bilir ne zaman tanışırdım bilmiyorum. Yani o kadar tanışmam gereken yazar var ki bir de Türk edebiyatına çok fazla öncelik vermiyordum açıkçası. Daha çok hani yabancı yazarlar okuyordum. Bu yıl Türk Edebiyatı'na ağırlık vermeyi düşünüyorum. Özellikle kadın yazarlara ve bu katıldığım okuma kulübünün bu konuda çok faydası olacak bence bana. Bu kitap için de heyecanlıyım. Yani aylarını şu an hatırlamıyorum. Hangi aylarda okuyacağız ama zaten okudukça bunun bilgilendirmesini yapacağım. Sevim Burak'tan Yanık Saraylar. Bu yayın evlerini söylemedim ama tasarımdan Yapı Kredi olduğunu anlamışsınızdır zaten. Ben bu kitabı okuma kulübümüzde gördüm ilk. Yani hiç Sevim Burak'la tanışmadım. Yine ilk kez tanışacağım bir yazar olacak. Ben bunu bizim büyük challenge'ımıza da ekledim. Çok güzel bir madde hem de. Şu an hatırladım onu. Dediğim gibi başka bir videonun konusu. Bunu da çok merak ediyorum. Bakalım. Güzel kitaplarla tanışacağım bu kulüp vesilesiyle. Yani kulüp hakkında heyecanlandığımı çok net ifade edebilmişimdir diye düşünüyorum. Hemen 2026 gelsin. Az kaldı zaten. Evet, Tezer Özlü Eski Bahçe Eski Sevgi. Bu da okuma kulübümüzden yine. Ben bunu bizim büyük challenge'ımıza da ekledim. Ben Tezer Özlü ile yıllar önce Çocukluğumun Soğuk Geceleri olması lazım. O kitabıyla tanışmıştım. Ama yanlış bir zamanda mı okudum bilmiyorum. Aslında tür olarak bana hitap eden bir tarzı vardı yazarın. Ama ben yine de kitabın çok içine girememiştim. Belki de yanlış zamanda okumuşumdur. Çünkü kitabın seveni çok. Böyle olduğu zaman, yani kitabın seveni çok olduğu zaman ve ben pek kitaptan verim alamadığımda hep kendimde bir eksik ve hata buluyorum. Tabii ki de her kitabı beğenmek zorunda değiliz. Ama bazı kitapların yanlış zamanda okunduğu için yanlış değerlendirildiği de bir gerçek bence. Yani ben kendi açımdan öyle düşünüyorum. O yüzden Tezer Özlü'nün olması okuma kulübümüzde bence çok güzel oldu benim için. Yani yazar hakkında daha böyle güzel bir şeyler öğreneceğim ve bana güzel şeyler katacağını düşünüyorum. Bunların çoğu öykü, yani türlerinden bahsetmedim ama çoğu öykü zaten, hep yanlarında öykü diye yazıyor. Bu da öyküymüş. Evet. Zehir Zıkkım Öyküler Ayla Kutlu.
Ben bu kitabı biraz zor buldum. Nadir kitaba düşmüştü ama ben hepsi burada da, yani eşim buldu da gerçi, yanlış ifade etmeyeyim. Bilgi Yayın Evi'ndenmiş. Şu an baskısı yok. Niye yok bilmiyorum. Bulduğumuz için sevindik. Hepsi buradan almıştık. Bu arada bunları söylemedim ama bu zamana kadar olan kitapları Amazon'dan aldım. Onları söylemeyi unutmuşum. Hepsi burada derken aklıma geldi. Bu kitabın da yorumlarını gördüm. Güzel bir kitaba benziyor. Yani bayağı beni çok değişik bir öyküler bekliyor. Adından da belli zaten. <laughs> Konuşamadım. İçimiz zehir dolacak gibi görünüyor. Bir de gülüyorum. Benim dram sevgim. Neyse, bu da okuma kulübümüzden bir kitap. Ben bunu bizim büyük challenge'ımıza da ekledim. Ve merak ediyorum. Yani bayağı bir kadın yazar yılı olacak benim için. Çok mutluyum bu yüzden. Bilgi Yayın Evi'nden söylemiştim. Evet, bu kitapta Tepedeki Ev, Shirley Jackson'dan, Siren Kitap'tan bir kitap. Çevirmeninden de bahsedelim. Ben bazı videolarda çevirmenlerden bahsedip bazılarını da etmemişim. Üzüldüm. Ben çeviri edebiyata çok önem veriyorum ve çeviriyi de çok önemsiyorum. Burada tekrar bunu da ifade edeyim. Dost Körpe çevirmiş bu kitabı. Siren Kitap'tan fazla bir kitap yok elimde. Keşke bugün kendimle karşılaşmasaydım vardı. Onu da dediğim gibi çok sevememiştim. Umarım bu kitapla birlikte Siren Kitap'la aramız düzelir diye umuyorum. Bu da okuma kulübümüzden bir kitap. Bu kitabı da merak ediyorum. Yazarla ilk tanışmam olacak. Evet, sıradaki kitabımız William Faulkner, yanlış söyledim. Bir Rahibe Ağıt, Yapı Kredi'den. Ben bu kitabı Yapı Kredi'nin Instagram'daki kanalına katıldığım bir çekilişten aldım. Kaptım yani daha doğrusu. O yüzden çok mutluyum. Ama hemen okuyamayacakmışım. Çünkü bu kitap Tapınak kitabı, yani yazarın Tapınak adlı eserinin öncesi niteliğindeymiş sanırım, yanlış olmasın. Pardon, Tapınak'tan sonrası. Yani ben bu kitabı okumam için Tapınağı ilk önce, yani yazarın Tapınak adlı eserini okumam lazım. Ondan sonra bu kitaba geçeceğim. Zaten şu an bu yıl, yani 2026'da okumayı planladığım kitap bu değildi yazardan. Başka bir kitaptı. Bir film sahnesinde gördüğüm kitaptı. O yüzden hani bunu ne zaman okurum bilmiyorum. Aynı yıl içinde bu yazardan iki kitap okuyabilir miyim bilmiyorum. Yani yıllar ilerledikçe kitap okuma sayım azaldı yıl içerisinde. Çünkü Önceki kadar, önceden çok daha hızlı okuyordum ama artık daha yavaş okuyup hani günlük hayatımdaki başka şeylere de yönelmem gerekiyor. Mesela dil öğrendiğim için şu an sürekli kitap okuyamıyorum. Zaten eskisi kadar da odaklanma konusunda çok iyi değilim maalesef ama yine de bu yıl birçok şeyin farkına vardım. Bunu düzeltmek için de elimden geleni yapıyorum. Yani benim yeni kitaplar videosunda her konuda konuşmam peki. Bir şey demiyorum artık kendime. Kısa bir video yapacağım diye söz verdim. Umarım öyle olur. Evet, bu çekilişten geldi demiştim. Tepedeki evi Amazon'dan aldım. Hep unutuyorum bunları söylemeyi. Bunu da Amazon'dan aldım. Kayıp Zamana Dair. Kayıp Zaman izinde direkt aklıma geliyor. Başlığa bakınca zaten başlıkta Proust, Benjamin ve Barthes'te fotoğraf, kimlik ve duygulanım. Kitabın alt başlığı bu. Çevirisini Sibel Erduman yapmış. Bir Rahibe Ağıt'ın çevirisini söylememişim. Ünal Aytür. Ünal Aytür'ün çevirileri de çok güzel. Sanırım Kasvetli Evi Ünal Aytür'den okumuştum. Güzeldi. Sibel Erduman'ı ilk kez sanırım görüyorum. Ben bu kitapla nasıl tanıştım, nasıl fark ettim? Twitter'da bir takipçim haber verdi bana. Yoksa ben bu kitabın varlığından bir haberim yoktu. Kendisine çok teşekkür ediyorum buradan. Benim Proust sevgimi görmüş ve bana bunu haber vermiş. Walter Benjamin'le tanışmadım. Barthes'le de tanışmadım ama Proust için bu kitabı okuyabilirim ya da onlarla tanıştıktan sonra okurum, bilmiyorum. Ama içinde Proust olan her şeyi merak ettiğim için ve sevdiğim için umarım çok geç bir zamanda okumam. Merak ediyorum bu kitabı da. Evet, burada çok tatlı bir kitap var. Kapağı çok şeker. Mor, mavi. Sevdiğim renkler. İş Kültür'ün bir kitabı. Süper İyi Günler. Bu kitabı direkt İş Kültür mağazasından aldık. Çevirisi Övgü Doğangün Olsun. Bu kitabı sevgili arkadaşım Beyye'nin önerilerinde gördüm. Onun yorumunu gördükten sonra merak etmiştim. Ve oraya uğradığımızda da bu dikkatimi çekti. Aldım. Ne zaman okurum bilmiyorum. Yorumları da çok güzel. Çok tatlı bir kitap zaten. İnşallah yakın bir zamanda okurum. Bunu da dedim İş Kültür'den aldık. Onu söyledim. Evet, şimdi iletişimden aldığım kitaplar, yani iletişimden almadım. Amazon'dan aldım ama iletişim yayınlarının kitapları. Halit Ziya Uşaklıgil'den Nesli Ahir. Ben bu kitabın varlığından bile haberim yoktu. İletişimin indirimlerinde görmüştük. İletişimin sitesinde indirimler vardı ama karşılaştırdığımızda Amazon daha uygun geldi. Biz de dikkatimizi çeken kitapları Amazon'dan aldık. Ben yazardan daha önce Mai ve Siyah'la Aşk-ı Memnu'yu okumuştum. Her iki kitabı da çok beğendim. Karakterlerin psikolojik yönünü çok iyi bir şekilde, yani başarılı bir şekilde yansıtan bir yazar. Ben Karakterlerin iç çatışmalarına tanık eden kitapları çok sevdiğim için yazarı da beğenmiştim, yani sevmiştim. Bu kitabın da güzel olacağını düşünüyorum. Bu yüzden bir de bayağı kalın bir kitap. Çok merak ediyorum. İkinci Meşrutiyet'in yarattığı heyecan sürerken kaleme alınan bir roman. Dönem romanı yani çok güzel olacak. Zaten diğer kitapları da dönem romanıydı ama İkinci Abdülhamit dönemine yönelik keskin eleştiriler. Çok merak ettim. Osmanlıca aslında notlarla yayını hazırlayan Alev Sınar Uğurlu. İletişimin bu şeyini çok seviyorum. Bu girişlerinde falan yazar hakkında kronoloji olması ve kitaplar, yani kitap hakkında dolu dolu bir ön söz ve son söz. Gerçi ben iletişimin ön sözlerini kitaptan sonra okumayı tercih ediyorum. Çünkü çok spoiler oluyor eser hakkında. Bilgi almak istiyorsanız siz de sonra okuyabilirsiniz. Merak ediyorum. Bu kitabı da söylemiştim, Amazon'dan aldım. Evet, burada da bu yıl kesinlikle okumak istediğim 4 kitap belirlemiştim. Onlardan biri Petersburg, Andrei Bely'nin kitabı. Çevirisi Sabri Gürses. Ben Sabri Gürses'in çevirilerini çok beğeniyorum. Savaş ve Barış ile Anna Karenina'yı ve birkaç daha Rus klasiğini ben Sabri Gürses'ten okumuştum. Çok başarılı bence. Yani dil bilmediğim için çok karşılaştırma yapamıyorum ama ben klasiklerde genellikle her yayın evinin ön izlemeden, kitap yurdunda ön izleme oluyor genelde. Oradan ilk sayfalarına bakıp bana hitap eden kitabı alıyorum. Yani çevirisini beğendiğim. Sadelik aramıyorum. Benim için önemli olan edebi dilinin yoğunluğu. Tabii bu yazarla da alakalı ama sonuçta çevirmen de kendi dilini orada gösteriyor. O yüzden bu şekilde karşılaştırmalar yaparak alıyorum. Çünkü tüm yayın evleri aynı kitapları bastığı için sürekli, yani mesela Drakula'dan birkaç baskı var her yayın evinde. Savaş ve Barış da öyle mesela. Çok okunan klasiklerde durum bu. Farklı kitaplar basılmıyor genellikle maalesef. O yüzden bu şekilde karşılaştırmalar yaparak alıyorum. Çeviri konusuna bayağı önem veriyorum bu yüzden. Bu kitabını da güzel yorumları görmüştüm. Merak ediyorum. Uzun zamandır Rus yazar, gerçi bu yıl Bulgakov'dan Genç Bir Köy Hekiminin Anılarını okumuştum. Çok hoşuma gitmişti. Son zamanlarda, yani önceki yıllara göre çok az Rus edebiyatından kitaplar okuyorum. O yüzden bu kitap çok güzel olacak. İlaç gibi gelecek bana, eminim.
Evet, son kitabımıza geldik. Fazla kitap almadım. Yani bizim büyük challenge'ımız ve okuma kulübünde hala tamamlamam gereken eksikler var. Onları da yavaş yavaş alacağım. Hatta bazılarının güncel bir baskısı bile yok. O nasıl bulacağım, nasıl edineceğim bilmiyorum. Umarım PDF okumak zorunda kalmam. Yani ben fiziksel baskı daha çok seviyorum çünkü. Evet, diğer kitabımızın adını bu şekilde söyleyemeyeceğim. Tutup söylemem gerekiyor çünkü çok uzun. Dul kadın su kabını ağzı öne gelecek şekilde mezarın üstüne bırakıyorsa bilin ki ilgi istiyordur. Bayağı uzun bir şey. Çevirisi Gülçin Wilhelm. İletişimden yine bir kitap. Alman yazarmış bu yazar. Yani adından dolayı ilgimi çekti. Ve konusunu da merak ettim. Konusu hoşuma gitti tanıtım bülteninde yazılanlar. O yüzden bilmiyorum, bu yıl içinde, yani 2026 bu yıl demeyeyim artık bitiyor. Yani okumaya çalışacağım bir kitap olacak çünkü ilgimi çekti. Amazon biraz kitapları yani yıpratmış, temizlemiştik ama bu çıkmadı maalesef ki. Benim alışverişlerim bu şekilde. Yani bizim büyük challenge'ımız ve onun harika maddeleri ve okuma kulübündeki harika kitaplar sayesinde kitaplığıma çok güzel kitaplar girdi ve kendi dikkatimi çeken, işte arkadaşlarımın yorumlarına bakıp özendiğim kitaplar da burada yer aldı. Güzel, keyifli bir alışveriş oldu. Yeni yıldan sonra da güzel kitaplar almayı düşünüyorum. İlk önce dediğim gibi o listelerin eksiklerini tamamlayıp daha sonra tonlarca okumam gereken çok istediğim kitaplara öncelik vermeye çalışacağım. Sürekli kitap alıyorum ama okuma hızım alma hızıma göre daha düşük. Ama ben bunu sorun etmiyorum. Yani yıl içinde eskiden 100 kitap okuduğum zamanlar da oldu. Hatta 100'den fazla. Ama şu an böyle. Ben bunu üzülmüyorum. Çünkü yaşımız ilerliyor, hayatımız değişiyor ve gün içinde hayatımızda farklı şeyler yapıyoruz. Başka şeylere başlıyoruz. Yeni hobiler ediniyoruz. Kitap okumanın hep bunların yanında olması ve kitap okuma bizim hayatımızın bir parçası olması, yani hayatımın bir parçası olması sürekli benim hoşuma gidiyor. Sonuçta tamamıyla koptuğum bir şey değil. Çünkü kitaplardan ve edebiyattan kopamam. Yani en sevdiğim hobim bu. Artık hobi de değil yani. Bütünleştik edebiyatla. Seviyorum kurgu okumayı. Kurgu dışı okumaları da yapıyorum ama genellikle onlar da edebiyat hakkında oluyor.
Bakalım 2026'da neler okuyacağız. Yeni yıla doğru yine bitmedi tabii ki. Az kaldı yeni yıl. Güzel fikirler var, video fikirleri var aklımda. Yeni yıla doğru yine yıl içinde okuduğum kitapların videosunu da çekmek istiyorum. Yeni yıldan sonraya da kayabilir tabii ki, yetiştiremeyebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Umarım dikkatinizi çeken kitaplar da olmuştur aralarında. Kendinize iyi bakın. Kitaplarla kalın. Hoşça kalın.